Merhabalar.
Annemle Mutfakta kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz kızımla beraber yapacağız.
Bugün sizlerle birlikte tabii ki de çilek reçeli.
Tam kıvamında kıpkırmızı, yemeğe doyamayacağınız bir tarif olacak. Şimdi reçelimizin yapılışına geçelim. Önce çileklerimi güzelce yıkadım. Sap kısımlarını ayırdım.
Şimdi çileklerimizi tam ortadan ikiye ayırıyoruz. Yani doğruyoruz. Bu işlemde annem ve ben de yardımcı olacağım.
Şöyle alalım.
Tamam. Çilekler gerçekten çok güzel kokuyor şu an.
Şu an tam çilek mevsimi. Onun için bir an önce reçellerinizi yapın derim.
Çileklerimizin doğrama işlemi bitti.
Şimdi de içerisine 4 su bardağı şekeri ilave ediyoruz. Ve şekerden kısmayalım. Ne kadar çok şeker koyarsak o kadar kıvamlı olacaktır. Tenceremizin kapağını kapatalım. Bir gece buzdolabında bekletelim. Çünkü çilek reçeli sabır ister. Acele etmeyelim ve dolaba kaldıralım. Bir gece beklettiğimiz çilekler iyice suyunu salmış. Şimdi de pişirme işlemine geçeceğiz. Ocağımızı açalım. Şöyle hırpalamadan karıştırıyorum. Önce harlı ateşte pişecek. Sonra kısık ateşe alacağım. Kenarlarından kaynamaya başladı. Şimdi de içerisine köpüklenmeyi önlemek için azıcık bir tereyağı veya da margarin koyalım. Ama köpüklenirse gene de kaşıkla alırız. Buradaki amaç köpük reçelde kötü bir görüntü oluşturur. Onun için almak gerekiyor. Şöyle yavaş yavaş karıştıraraktan devam edelim. Karıştırmazsak taşma yapar. Bu arada ne kadar pişirdiğimi söyleyeceğim. Saat tuttum. Evet, şöyle iyice kaynamaya başladı. Bunu böyle karıştırıyoruz. Karıştırmazsak söylemiştim, taşar demiştim. Şöyle köpüklenmeye de başladı.
Şöyle ilk köpüklerini bir alalım. Reçelimiz iyice kaynadı. Şimdi de içerisine şekerlenmeyi önlemek için yarım limonun suyunu sıkıyorum. Bu limon yerine siz limon tuzu da koyabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Şöyle tekrardan karıştıralım. Yaklaşık 25 dakikadır kaynıyor. Şöyle 2 dakika daha kaynatıp altını kapatacağım. Evet, reçelimiz pişti. Şimdi altını kapatacağım. Ve sıcak sıcak kavanoza koyacağım. Reçelimiz servise hazır. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.